Canım iyi misin?
İyiyim, ufak bir sıyrık.
Doktoru çağırttım, müştemilatta.
Poyraz nerede?
Allah en son konuştuğumuzda adamın peşine düştüydü.
Baba, ya arıyorum açmıyor bu telefon, hiç haber yok.
E çıkar bir delikten, sen merak etme.
Allah'tan sadece sıyırmış.
İlk defa vurulmuyoruz kızım. Daha beterlerini de gördük.
Olsun. Korkuttun beni.
Tamam da uzatmayın.
Efendim?
Söyledin mi Sadrettin'e?
Hayır. Seni o kadar çok seviyor ki söyleyemedim. Dilimin ucuna kadar geldi ama vazgeçtim. Sen söyleyeceksin.
Tamam. Ben söyleyeceğim.
Hemen söyleyeceksin. Bu gece.
Hemen bu gece.